Bugün karşınızda hem yatırımcı hem de yatırım danışmanı olarak bulunmaktayım. Yaklaşık on beş yıldır hem Avrupa'da hem Amerika'da yatırımlarım oldu. Edindiğim tecrübelerimle de yatırımcılarıma danışmanlık yapmaktayım. Bu açıdan yurt dışında yatırımcı tarafında yatırım yapmanın ne kadar zor olduğunu ama güvenilir ellerde olduğunuzda da bir o kadar da çok kolay olduğunu çok iyi biliyorum.
We have helped over four hundred fifty investors realize E B five through our projects. Teşekkürler.
Öncelikli amacım bu toplantımız vesilesiyle siz değerli misafirlerimizle de sağlam temeller üzerine kurulu bir ömürlük içten samimi dostluklar kurmaktır. En büyük yatırım sevdiklerimizle birlikte olmak için gösterdiğimiz adımlar ve emekler diye düşünüyorum. Şimdi geleceğimize yön verebilecek, Amerika'da bize Green Card ve Amerikan vatandaşlığının yolunu açacak E B beş yatırım programını yaklaşık kırk dakikalık bir sunumla sizlere anlatmak istiyorum. E B beş Göçmen Yatırımcı Vizesi, Amerika merkezli işletmelere yatırım veya yeni işlerin yaratılmasıyla sonuçlanan gayrimenkul fırsatları yoluyla yabancı uyruklulara ve birinci dereceden ailelerine kalıcı Amerika Yeşil Kart sağlar.
Mister Kelly, as Houston E B five, you met with Turkish investors today. Can you introduce Houston E B five? What is your company's mission?
We at Houston E B five are first and foremost real estate developers that utilize this government program to finance our own projects.
What are the advantages of this program for Turkish investors?
The advantages of our current project, our rural project in Fredericksburg, is priority processing.
So people are able to move through the program faster than ever.
Can we get more information about your company's permanent residency program offered to Turkish investors?
Yes, of course. You can visit us online at houston E B five dot com, any social media outlets. And of course, my information will be available to anyone that wants to interact directly so that I can provide you with the due diligence documents that will help you determine if indeed this program can be a viable solution for you and your family.
Also, could you provide information about the rights Turkish investors would have if they reside in U S A?
So this green card allows for people to have what's called broad-based work authorization. They can live and work anywhere in the U S. They're not constrained to working with one entity. They can start their own business. As far as living and working in the U S, you have all the same benefits as a citizen.
Houston E B beş, Amerika'da bulunan D C Partners adı altındaki müteahhitlik firmanın Green Card projelerini yürüten bir firmadır. Bizim amacımız Türk yatırımcılarla buluşup kendi firmamızın müteahhitlik yatırımlarına Türk yatırımcılara gösterip onların bizim firmamıza yatırım yapmasını sağlamaktır.
Peki Houston E B beşin sunduğu birçok avantajdan bahsettiniz. Türk yatırımcılara sunacağınız avantajlar nelerdir?
Houston E B beşin Türk yatırımcılara sunacağı en büyük avantaj Amerika'da Green Card olanağı sağlamaktadır ve bu vesileyle Amerikan vatandaşlığı yolunu açmaktadır. Yatırımcı minimum sekiz yüz bin dolar yatırım yaparak ve daha sonra paranın tamamını, yani yapmış olduğu yatırımın tamamını proje içerisindeki faizini de alarak aynı zamanda da Green Card sahibi olmaktadır.
Peki Houston E B beş olarak müşterilerinize güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Houston E B beş olarak müşterilerimize güveni dört beş farklı sebeple söyleyebilirim. Birincisi, E B beş projesi Amerikan hükümetinin direkt denetimi al-, altındadır. İkincisi, Houston E B beş kendi kapitalini de projeye koymaktadır. Banka kredisi aldığı için banka firmanın yapmış olduğu projeye bitirme garantisi vermektedir. Aynı zamanda Houston E B beş projeleri Proxy adı altında üçüncü bir denetim şirketi tarafından denetlenmektedir. Aynı zamanda yine Amerikan Göçmenlik Bürosu tarafından direkt denetlenmektedir.